Kot pantolonlarınızın rengi soluyor ya da tişörtleriniz çekiyor diye sıkıldınız mı? Sadece 5 hızlı ipucuyla bunu düzeltelim. İlk olarak her zaman o bakım etiketlerini okuyun. Gerçekten onlar sadece süs olsun diye orada değiller. İkinci olarak kıyafetlerinizi soğuk suda yıkayın. Daha naziktir ve renklerin parlak kalmasına yardımcı olur. Üçüncü ipucu, baskıları ve kumaşları korumak için yıkamadan önce kıyafetlerinizi ters çevirin. Dördüncüsü, yapabiliyorsanız kurutma makinesini kullanmayın. Havada kurutmak eşyaların çekmesini ve yıpranmasını önler. Ve beşinci olarak kıyafetlerinizi düzgün bir şekilde saklayın. Örgüleri asmak onları esnetir. Bu yüzden katlayın. Bu kolay ipuçlarını takip edin. Gardırobunuz çok daha uzun süre yeni gibi görünecek. İnanın bana, cüzdanınız ve gezegen size teşekkür edecek. Daha fazla akıllı yaşam tüyosu için beğenin ve takip edin.